Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar Plague Inc oynayacağız. Plague Inc yani virüs oyunu oynayacağız. O zaman haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi virüsümüzün adını belirleyeceğiz. Virüsümüzün adı İhsan olsun. İhsan İhsancılar. İhsancılar oldu. Başla diyorum. Oyun yükleniyor. Lütfen bekleyin diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ses gelmiyor. Hangi yere salgınımızı başlatsak, hangi ülkeden başlasın salgın? Kazakistan, Hindistan, Orta Afrika. Şimdi uçakların en çok olduğu yer. Şöyle. Şöyle. Uçakların olduğu yer. İspanya'yı başlatmışım. Ya ben böyle ya İspanya'yı başlatmışım arkadaşlar. Neyse. 2 DNA'ya ne alabiliriz? Salgından bakıyoruz. Yetenekler, belirtilerden şunu alabiliyoruz. Tarih olmuş mide bölgesine rahatsızlığa yol açar. Öpüşüldüğü zaman enfeksiyon yayma olasılığı küçük de olsa vardır. Bu acı verici şişlikler, kandaki kırmızı kan veya uyku yaparım. Uyku güzel. Ama ilk önce bulantıyı yapacağım. Uyku güzel şimdi. Hastalık. Bir hasta var. Şu an dünyada bir hasta var. Ay, bir hasta var dünyada. Hadi bakalım. Ay, iki hasta oldu. Yani bu bölümü, yani bu oyunu kazanmadan şey neydi? Videoyu bitirmem lazım benim. İkinci bölüm, yani ikinci bölüm içinde artık bir 6 like yok. Siz de <laughs> Lan bu ses ne? Bir dakika. Ayarlardan oto oyun durduramıyorum he. Aynen. Arkadaşlar ikinci bölüm içinde artık 7 like lazım. 7 like. 7 like biraz yok, az oldu, az. 7 like sonra ikinci bölümü çekerim işte. Neyse, hala 4 hasta var ya. Vay Allah'ım ya. Belirtilerden şu uykusuzluğu, uykusuzluk nerede? Heh, uykusuzluğu da geliştireyim. Yayın.
Flight 291 is now boarding. All passengers, please proceed to gate 4.
Hayda arkadaşlar, bu ne ya? Hala konuşuyor. Ben bunu Neyse, duyayım, bir şey olmaz. Belirtileri yapmayacağım. Ucuz temiz bir enerji. Tamam. Yayılmayı hayvancılıktan yapabiliyorum. Hava için 9 DNA. Su için yine 9 DNA lazım. Neyse. 9 DNA'mızı kasalım. Aynen kastık. Şimdi sizce hava mı su mu? Bence su aga. Çünkü insanlar suya gerek duyar.